Ulan hava ne kadar sıcaktır. Ulan Cemal. Bırak o dürümü, gel benim sakallarımı düzelt.
Geliyorum Babiş. Babiş, hazır mısın?
Ulan hadi oyun oynama, hadi başla.
Başlıyoruz. Oh, saatler olsun.
Ulan Cemal. Ulan Cemal, bu nedir?
Sinek kaydı Babiş.
Allah seni belanı versin şerefsiz. Hala şuna bak, tavuğun götüne benzemişim. Tavuk! Şerefsiz şişko. Allah seni ben, ulan benim sakalım ne?